Değilse bunu karmaşık kutupsal gösterimle çözeceğiz. Bir bakalım istersen oluyor mu olmuyor mu bakalım. V eşittir A artı İB. Ama biz buna birazdan argümenti falan görünce işte bunun açısını bulacağız. Yani bunu cis yani kosinüs ve i sinüslü şekilde göstermeyi öğreneceğiz. V kare yine A kare eksi B kare artı 2A I B.
A.
Burası ne yapacak? 0 yapacak. Çünkü burada reel sayı yok. Burası ne yapacak? Eksi i olacak. Yani A kare eksi B kare eşittir 0. 2AB eşittir eksi 1, değil mi?
Evet.
Buradan A çarpı B ne geliyor? Eksi 1 bölü 2. Şimdi burada şöyle yapabilirsin işte. Zaten köklü olduğunu görebiliyorsun ya.
Evet.
Yani A ve B'ye 1 bölü kök 2 eksi 1 bölü kök 2 dersen, bak 1 bölü kök 2'nin karesi ne yapar? 1 bölü 2. Eksi 1 bölü kök 2'nin karesi ne yapar? 1 bölü 2 sağladı bak. Ya da eksi 1 bölü kök 2'ye 1 bölü kök 2 diyebilirsin. Gördüğün gibi yine iki tane farklı A ve B bulduk. Bir tanesi neymiş? 1 bölü kök 2 eksi i çarpı 1 bölü kök 2 ya da eksi 1 bölü kök 2 artı i çarpı 1 bölü kök 2. Yani nerede var? Şu değil mi? Köklerden bir tanesi. Mesela bir tanesi bu. Bak diğerleri hiç alakası yok.